Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu açılar. Üçgenlerde verilmeyen açıları buluyoruz. Üçgenlerin çeşidini belirtiyoruz. İlk olarak ABC üçgeninde B açısı 60, A açısı 50 derece. C açısını buluyoruz. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Önce verilen açıları topladık. 60 artı 50 eşittir 110 derece. Üçgenin iç açılarının toplamı 180. 180'den 110'u çıkarttık. Eşittir 70 derece. Verilmeyen açımız 70 derece. Üçgeni açılarına göre isimlendirelim. ABC üçgeninin açılarına baktığımız zaman 50, 60, 70. Hepsi 90 dereceden küçük olduğu için bu üçgenimiz dar açılı üçgendir. BCD üçgeninde B açısı 80, D açısı 40 derecedir. C açısını buluyoruz. Önce verilen açıları topladık. 80 artı 40. O da eşittir 120 derece. Üçgenin iç açılarının toplamı 180. 180'den 120'yi çıkarttık. O da eşittir 60 derece. C açısı 60 derecedir. BCD üçgeninde de yine açılar 90 dereceden küçük olduğu için bu üçgende yine dar açılı üçgendir. DEF üçgeni. F açısı 50 derece, E açısı verilmemiş. Ancak DE kenar uzunluğuyla DF kenar uzunluğunun birbirine eşit olduğu belirtilmiş. O zaman bu üçgenimiz ikizkenar üçgen. Üçgenin kenar özelliklerinden faydalanarak verilmeyen açıları buluyoruz. İkizkenar üçgende taban açılar eşittir. Yani E açısı da yine 50 derecedir. Üçgenin iç açılarının toplamı 180. Önce verilen açıları toplayalım. 50 ile 50'yi topladık. Eşittir 100. 180'den 100'ü çıkarttık. O da eşittir 80 derece. D açısı 80 derece. DEF üçgeni ikizkenar üçgendir. KLM üçgeni. L ve M açısı verilmiş. Önce onları toplayalım. 70 artı 55. O da eşittir. 5 0 daha 5, 7 5 daha 12. 125. L ve M açısının toplamı 125. Üçgenin iç açılarının toplamı 180. 180'den 125'i çıkarttık. O da eşittir 55 derece.
K açısı 55 derece. Bu üçgeni önce açılarına göre yazalım. Açıları 90 dereceden küçük olduğu için dar açılı üçgen. Kenar özelliklerine göre yazdığımızda taban açıların ölçüsü eşit olduğu için ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen. VYZ üçgeni. Önce verilen açıları topladık. 35 artı 15. 50 derece. 180'den 50'yi çıkarttık. O da eşittir 130 derece. Y açısı 130 derece. VYZ üçgeninde V 35 derece dar açı, Z 15 derece yine dar açı, Y açısı 130 derece geniş açı. Bu üçgenimiz geniş açılı üçgendir. ABC üçgeni. B açısı 90, A açısı 40. 90 ile 40'ı topladık. 90 artı 40. O da eşittir 130. 180'den 130'u çıkarttık. 50 derece. ABC üçgeni dik açılı üçgendir. C açısı 50 derece. PRS üçgeni. R açısı 35 derece. PR ve PS kenar uzunlukları birbirine eşit. Taban açıları da o zaman eşittir. Burası da 35 derece. 35 derece ile 35'i topladık. O da eşittir 70. Üçgenin iç açılarının toplamı 180, 70'i çıkarttık. Eşittir 110 derece. PRS üçgeni nasıl bir üçgendir? Açısına göre yazıyoruz. Bir açısı geniş açı olan üçgenler geniş açılı üçgenlerdir. Geniş açılı üçgen. Geniş açı 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılardır.
EFG üçgeni. Burada açı verilmemiş. Kenarlar EF, FG ve EG kenarlarının birbirine eşit olduğu belirtilmiş. Kenar uzunlukları eşit olan üçgenlerin her açının ölçüsü de eşittir. F açısı, E açısı ve G açısı hepsi birbirine eşittir. Nasıl buluyoruz? Üçgenin iç açılarının toplamı 180. Üçgenin 3 tane açısı var. Eşittir 60 derece. Her bir açısı 60 derecedir. Bütün açıları birbirine eşit olan üçgenler eşkenar üçgendir. EFG üçgeni eşkenar üçgendir. Son olarak CDE üçgeni. C açısı 45 derece. CD kenar uzunluğuyla DE kenar uzunluğu birbirine eşit. İki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlerde C ve E açısı taban açıdır. Taban açıların ölçüsü de yine eşittir. Bu açıda E açısı da 45 derecedir. C ve E açısı 45 derece ise 45 45 daha 90. O zaman D açısı da 90 derecedir. CDE üçgeni dik açılı üçgendir. CDE üçgenini kenar özelliklerine göre yazdığımızda ikizkenar üçgendir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle üçgenlerde verilmeyen açıları bulduk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.